Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten selamun aleyküm. İslam Toplum Milli Görüş Teşkilatları Berlin Bölge Teşkilatı'nın tertip etmiş olduğu iki bin yirmi altı iftar programı münasebetiyle bugünkü davetimize icabet eden tüm değerli dostlarımıza, sivil toplum kuruluşlarına, büyükelçilerimize, başkonsolosumuza ve iş insanları, iş dünyasından katılım gösteren şube başkanlarımız olmak üzere bütün kardeşlerimize hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Bu günlerin önemini önemseyerekten kendi bölge salonumuzda bütün katılımcı kardeşlerimize iftar programı verdik. Bizi onurlandıran bütün güzel insanlara teşekkür ediyoruz. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Bu günleri ve yaşanan dünyanın genelindeki mazlum coğrafyaları göz önünde bulundurduğumuz zaman işte en azından komşularımız olan e, Filistin'de, Gazze'de baktığımız zaman ve milli görüş olarak şöyle bir şey de önemsiyoruz. Biz bir büyük bir salonlarda da vermiyoruz, otellerde de vermiyoruz. İsraf adına olmaması adına iyi niyetle söylüyorum. Sakın buradan kimse buradan bir şey çıkarmaya çalışmasın. Kendi salonlarımızda gayet normal bir şekilde iftarlarımızı yapıyoruz. Burada da mazlumları düşünüyoruz. Bu Ramazan'da da onları unutmadık. Bütün gözlemci gönüllü kardeşlerimizle beraber Ramazan sofraları kuruyoruz dünyanın dört bir yanında. Allah'a çok şükür. Biz teşekkür ediyoruz sizlere. Allah razı olsun.
Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar dilerim, bereketli Ramazanlar dilerim. Benim ismim Abdullah Küçük, Berlin Bölgesi İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları Gençlik Başkanıyım. Bu gece e, Milli Görüş olarak, Berlin Milli Görüş olarak S T K, Sivil Toplum Kuruluşu iftarları vermiş bulunmaktayız. E, gecenin manası e, sivil toplum kuruluşlarla birleşelim, beraber olalım, bu Ramazan'ın bereketini, önemini, mahiyetini paylaşalım. Daha güzel yerlere e, varalım. Türk toplum olarak, Türk toplumları olarak hayırlı işlere imza atalım. Amacımız bu. Muhabbet etmek, kaynaşmak, bir olmak, beraber olmak ve beraber güzel çalışmalar yapmak. Umarım e, maksat hasıl olmuştur. Herkese teşekkür ederiz katıldıkları için. Sağ olun, var olun.